Bu hadis-i şerifte ne görüyorsunuz? Muazzam bir tespit var. Yani Efendimiz Aleyhisselam bu tespitini ondan başka kimse yapamaz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın bu ifadeleri serlevha halinde şehir meydanlarına asılmalı. Şu ifadeye bakın. Buyuruyor ya, "Ennâsu ma'adinu kema'adini zehebi vel fızza." İnsanlar madenler gibidir. Madenlerin yatakları gibidirler. Kemaadini zehebi vel fizza. Gümüşün, altının madeni gibi. Altınla gümüş arasında fark var. Altının da kendi içinde ayrıştığı noktalar var. Yani 22 ayarı var, daha düşüğü var, daha aşağıda olanı var. İnsanlar da böyle. Herkes aynı mikyasta olamaz. Biri daha iyi anlayacak, birinin aşkı, birinin heyecanı, birinin cihadı, birinin mücahedesi daha daha önde olacak. Hıyaruhum fil cahiliye, hıyaruhum fil İslam. Onların cahiliyede hayırlı olanları İslam'da da hayırlı olanlarıdır. Hıyaruhum fil cahiliye, hıyaruhum fil İslam. Hazreti Ömer radıyallahu anh cahiliye döneminde şecaatiyle, gücüyle, kuvvetiyle bilinen birisiydi. Hattab'ın oğlu olarak bilinirdi. Peki Müslüman olduktan sonra Hazreti Ömer Efendimiz'i yine cesaretiyle, yine şecaatiyle en önde görüyorsunuz. Eğer bir ağaç kavaksa, kavak ağacı aldınız, kavak ağacını dünyanın en meşhur marangozuna verseniz, oradan şöyle en kaliteli bir raf çıkarabilir misiniz? Çıkaramazsınız. Neden? Kavak ağacıdır. Güneş vurduğu zaman onun dengesi bozulacak. Yani madeni sağlam değil. İnsan da böyle arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz geliyor, İslam'la tanışıyor. Ya bu adam neden razı olmadı? Bu neden Gazali olmadı? Bu neden şu olmadı diye. Cenab-ı Hak herkese farklı bir kabiliyet veriyor. O kabiliyeti işleyecek, onu derinleştirecek ama mutlaka fıtratıyla bu süreçte yüzleşmiş olacak. Yani madeni diyelim gümüş olan birisinden altın bir kolye çıkaramazsınız. Gümüşü alsalar, altın gibi ona şekil vermek isteseler, altından bir kolyeye gümüşü döndürebilirler mi? Olmaz. Gümüşü alsanız, ben bundan bir altın kolye yapacağım deseniz yapabilir misiniz? Olmaz. Yapamazsınız. O halde siz Hazreti Osman Efendimizin fıtratından birisinden Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh fıtratından biri çıkaramazsınız.
Kimi Ebu Bekir gibi radıyallahu anh, kimi Ömer, kimi Osman, kimi Ali gibi radıyallahu anhum olacak. Cemiyetin Hazreti Ali radıyallahu anh duruşunda, Hazreti Ömer oluşunda, Hazreti Ebu Bekir sadakatinde, Hazreti Osman radıyallahu anhum hayasında kahramanları hep ihtiyaçları olacak. Cemiyetin hep ihtiyacı olacak. Onun için Rabbim hepimizi farklı mikyasta yarattı. Kiminin sesi güzel, kiminin hafızası güçlü, kiminin bakışında, kiminin mutalasında, kiminin idrakinde, kiminin fehminde, kiminin fekahatinde bir derinlik var. Allah Teala nimetleri kulları arasında taksim etti. O zaman şöyle demeyeceğiz: Ya Rabbi, ona böyle bir zeka verdin, neden biz böyle değiliz? Bazen çocuklar böyle hafızlıkta arkadaşları sesleri güzel olur. Sesi güzel olanlar da nazlanır çok Kur'an-ı Kerim okumaya. Oku deyince efendim şöyle böyle der. Biraz daha bana ısrar etsinler, öyle ister. Ama siz öyle hafızlardan değilsiniz Allah'ın izniyle, değil mi? Okuyalım da okumamızla belki bir yüreğin, bir gönlün Kur'an-ı Kerim'le tanışmasına vesile oluruz. Bu düşünce, bu şuurdasınız. Birine güzel ses vermiş, ötekine okuduğu zaman 10 dakikada bir sayfayı ezberleme istidadı vermiş. Berikine ise okuyor, öyle manalar zihninde beliriyor ki ona başka bir meziyet vermiş. Birine sağlık vermiş, ötekine başka nimetlerin yanında hastalıklar vermiş. Mutlaka bu dünyada bir derdimiz olacak. Çünkü imtihan yeri burası. Bütün nimetlere bir insan sahip olamaz arkadaşlar. Rabbim nimetleri kulları arasında taksim etti. Bizim madenimiz neyse ona göre kendimizi o madenle İslam'ın hizmetine sevk edeceğiz inşallah.